Merhabalar. Bugün de size kaktüsümü, gelin çiçeğimi paylaşıyorum sizlerle. Bir baktım çok güzel açmış. Dedim arkadaşlarımla paylaşayım, onlar da görsün. Balkonumu koku sarmış. İnanın çok güzel, parfüm yanında hiç. Ama bu çiçeğin ömrü bir gün. Bugün böyle, yarına solacak. Arkadaşlar bakımı çok kolay. Suyunu verin. Güneş alsın. Bu kadar yani. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Güzelliklerde buluşmak temennisiyle.